Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Gümüşhane'deyiz. Ama şu anda daha girmedik arkadaşlar, Gümüşhane'deyiz. Ama daha dayımgile gelmedik. Manzara Öper Datça.
İşte gidelim.
Tamam anne.
Gel.
Derin değil ki.
Gel karşıya çek.
Anne ben de çekeceğim.
Karşıya. Gitme sakın.
Anne sen çek ver oğlum.
Üf.
Anne ben de çekeceğim.
Üf. Üf.
Ver ben de çekeyim.
Şimdi arkadaşlar mola verdik. Oo, üşüdüm lan. Arkadaşlar Gaziantep sıcak ama Gümüşhane çok soğuk arkadaşlar. Şu an üşüyorum, kısa giydim. Şöyle bir. Sıra bir tane daha video çektim, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Onu da izleyin. Arkadaşlar nasıl video? Arkadaşlar çok iyi. Uzun yapalım, hadi gidelim.
Ama aşağı düşmeyelim.
Teyze düşmeyiz.
Yuvalanmıyor.
Ne yapıyorsun? Beni mi çekiyorsun?
Evet canım, seni çek.
<laughs> Ağaçlar ormanın çatıları beyaz. Arkadaşlar çok iyi manzara. Çok iyi manzara. Ben atlıyorum.
Aşağı çiçeklerden koparıyorum. Teyze aşağı atladı kafa.
<laughs> Oo, ben üşüdüm. Oh. Arkadaşlar burası inanılmaz soğuk.
Sakın kenardan gitme Miraç.
Anne ben üşüdüm.
Evet.
Oh.
Sakın kenardan gitme.
Anne çok kaygan bura.
Manzaramız dört dörtlüktür. Mobil PUBG.
Düzgün konuş.
Oo, dondum. Anne ben dondum.
Hadi.
O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like
Gel.
Keşke babamın görüntülü arayıp da sorsaydın anne.
atmayı unutmayın. Kanka
Dur şöyle
Anne.
görüşürüz.
durun da şöyle çekin.
Anne ben de çekecektim.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bak hele şuradan durun da.
Görünüyor mu anne?
Şimdi hemen Gümüşhane'de size yeni video çekeceğim arkadaşlar. Onu da söylemeyi unutmayın.
Abim bekliyor, gel.
Görüşürüz 24 saat boyunca. Vlogu bekleyin yarım saat sonra arkadaşlar.
Gel biraz kaldı.